Ben arkadaşlarım birlikte kafa topu oynuyorum. Yükselteceğim bir şey var mı? Küçük olsun da şu 7 yükseltmeye açık. Ay ya, ben niye ona bastım? Uf. Bebeklik reklam var ya. Bu ne çıktı ya? Videoyu kapat. Aa, 6500 iyi. 6 yükseltme. Son 6 yükseltme. Hadi ya çık. 3000. 3000 iyi. Şimdi kaç istiyor? 6500. 400 mü yok ki, bu ne? İnşallah orada 400 para verir ben. 15 tane elmas iyi. Hop 32. Bir de yüksek tane ondan. 21 alacağım ha. Kaç güç yükseltme? 70 tane güç yükseltirsem onu alayım. Buradan gençler şundan şapka çıkardım ben. Bu karaktere takılmıyormuş kafasında, gördüğünüz gibi kral çaldı var. Onun için takılmıyormuş. Hadi bir oynayalım ya. Bir. Turnuvada elendiniz biliyorum ya. Turnuvadan ayrıl. Gir lan. Bu sefer yeneceğim gençler. Video önce turnuva oynamıştım gençler. Turnuva oynamıştım. Sonra aklıma video geldi. Turnuva bitsin oynayayım dedim. Son finaldeydim. Yenildim. Gençler adam 3 yıldızı geldi. Son saniye 6-5 adam beni yeni. Bak son saniye 1 saniye kalmıştı. Vurdum. 2 saniye kalmıştı. Vurdum gençler. Top kalenin içinde ama maç bitti. Hadi hadi hadi. Hafta sonu turnuvası. Turnuva sonlanıyor. Her hafta sonu turnuva geliyor gençler. Yani her gün yok. Her gün yok yani. Her hafta sonu. Her hafta. Arayı mı? Oho. Lan bu ne? Kaç kişi bekleyeceğiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kişi Aha. Bir kişi geldi. Bir kişi kaldı. Hadi hadi. Başla başla. Abo adamın da gücü bitti ya. İki el oynama hakkı kaldı. Bir bunu oynas. Bir bu. Bir el, bir bunu oynasak bir de öbürkünü oynasak bitti. Zaten ne oluyor? Aha adamın kafası efsane. Yenilebiliriz.
Şampiyon gelmesin ya. Bon şans değil. Ben de bon şans diyeceğim de gençler. Şimdi gol falan atar. Artık yemezler. Artık yemezler yerden attığında. Gördünüz mü gençler, top içimden geçti, direkten döndü. Şuş, adamı siktirdi siktirdi, yukarıdan girdi. Zıplamaya basacağıma ona bastım. Dırşın dırşın dırşın. Dırşın. Gol girmesin adam nasıl? Adam abi sana mı geldi verdin etti. Hadi. Dırşın ya da kardeşine ya da iyi oynayan birisine. Sarı kartı ver hocam he. Sarı kartı vermeseydi gol yoktu. Gel gel. Hadi at at. Gördünüz, top içimden geçti. İşte. Gol. Emir geldi gene. Geçmiş hocam, Emir beni arıyor. Şu yatağın altına gireyim. Gol yemiş olabilirim herhalde. Hayır, gol yemeyeyim. Gol yemeyeyim lütfen. Ya vallahi yorganın altına girmek için yapmıştım. Şu an yorganın altındayım işte. Buradan geçer videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir daha size yapacak tabii. Yaptığım canlılardan hemen haberdar olabilirsiniz. Hadi. Vallahi gençler sesim gelmiyor olabilir. Söylüyorum. Kötü oynayabilirim. Tam yani oynayamıyorum. Elimden kaçmak için. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi. Gördünüz mü? Hop. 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 Oh. Ya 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 ya. Hadi. Ya bu ne ya? Bu nasıl beleşlik? Kalklar onu. Lan! Sen direkt sen kimsin lan? Ben her türlü seni yenerim. Biraz nefes alayım ya. İnşallah Allah'ım şampiyon gelmez. Hadi hadi hadi. Hı. Sonuna çıktım. Oh be. Yok, şampiyon değil. Tamam. Hadi. Ama kupasına bakın, çok büyük. Ben buna nasıl gol atayım gençler? Benim 100 katım. Şuna bak.
Ben buna nasıl gol atayım? Böyle bir tane olsa bayılır. Çüş. Bu nasıl bir şey? Böyle. Ne? İşte ben bunu yenemem ha. Söyleyeyim. Yenebilir miyim bilmiyorum ama. Adamın boyu kale kadar. Kale. Anca böyle yukarıdan atabiliyor. Derken direkten. Nasıl? Adam çok şanslı. Bir de pro, bir de boyu çok büyük. O kutuları ondan çıkardıysa bunları. Bunu. Şimdi benim o efsanevi olacaktı, seni öldürecekti. O benim efsanevim olsaydı seni öldürecekti şimdi. Hep bak, hep yukarıdan vuruyorum ya. Bu sefer aşağıdan vuracağım. Bakın nasıl gol yiyecek. Bakın bakın. Ana. Koş lan. Yeter. Bu ne lan? Adamın boyuna bakın. Şuna bakın. Adam oyuna para yatırmış. Yatırmış olabilir, bu ne? Adamın boyuna bakın. Güçlü valla ben elimden geleni yaptım. Bu ne? Çüş ya. Gerçi valla finale kadar geliyorum. Finalde ölüyorum. Bu ne ya? Üf ya. 5 çıkacak açacak. Bu reklamı kaç kere gördüm ki? Çık ya. O kazanmadı mı? He. Buna gençler videomuzda like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben nasıl yaptığım şey, attığım videoları, yaptığım canlı hemen anlayabilirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay. Buradan gençler bu video kısa oldu. Her video uzun oluyor. Uzun oluyor. Vallahi birazcık kısa yapalım dedim onun için. Her video yarım saat olmasın.